Diz kireçlenmesi, yaş ilerledikçe ya da dize fazla yük bindiğinde ortaya çıkan bir eklem rahatsızlığıdır. Dizdeki kıkırdak zamanla incelir ve aşındıkça kemikler birbirine sürtünmeye başlar. Bu da ağrıya, şişliklere, dizde sertliğe ve yürürken zorlanmaya yol açar. Genellikle sabahları kalkınca ya da uzun süre oturduktan sonra dizlerde tutukluk olur. Kilo fazlalığı, ağır iş yapmak, geçmişte geçirilen diz yaralanmaları ve genetik yatkınlık hastalığı artırabilir. Tedavide hareketi tamamen bırakmak yerine uygun egzersiz yapmak, kilo kontrolü sağlamak, fizyoterapi, ağrı kesici ilaçlar ve gerekirse ilerleyen durumlarda protez ameliyatı uygulanabilir.